Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyenler, bir tarih programında daha sizlerle beraberiz. Tarihimiz malumunuz üzere Osmanlımızın zatında konuşmaya yönelik en son programlarımızı yapmıştık. Ertuğrul Gazi Hazretleri Hanım Sultanlar bazında da Haymana, Halime Sultan ve sonrasında bu programı sizlerle beraber gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi ise Osmanlı'nın kuruluşuna sizlerle beraber yolculuk etmiş olacağız. Osmanlı öyle bir devletti ki birçok zatın sözlerine, eserlerine de konu olmuş bir devlet haline gelmişti. Hatta hatırlayınız, Muhittin İbni Arabi Hazretleri Ertuğrul Gazi'nin doğumundan yirmi yıl evvel yaşamış bir zattan bahsediyoruz. Ve kendisi bir söz buyurmuştu. Hususi bir sözdür bu. O diyordu ki inne aslahat devle ba'de sahabe et devletül Osmaniye fela inkirazet devlete ila zuhuri ve hatmil kıyame. Söz hakikaten çok etkileyiciydi. Halbuki ortada daha Osman Gazi Hazretleri dahi yoktu. Hatta Ertuğrul Gazi Hazretleri dahi doğmamış, onun doğumuna daha yirmi yıl kadar vardı. Ve o dönemin Endülüs'ün en meşhur ulemalarından Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri, Şeyh-i Ekber sıfatıyla mevsuf olan bu zat bir kavil buyuruyor, bir söz söylüyordu ki ileride bir devletin meydana geleceği ve bu devletin isminin dahi hangi hanedana mensup olacağını burada bizlere bildiriyor. Malumunuz Osmanlı Devleti belgeler bazında incelendiği zaman devletin ismi Devleti Aliye'dir. Devleti Aliye de değil, o yanlış söylenimdir esasen. Devleti Aliye en yüce devlet anlamını taşımaktadır. Bazı evraklarda ise Devletil Aliyetil Osmaniye şeklinde geçer. Bunun sebebi ise şudur ki Devleti Aliye Osmanlı Hanedanlığı'nın mensubiyetiyle Devleti Aliye'dir. Yani Osmanlı Hanedanı'nın idare etmiş olduğu bir devlettir halinde. İşte Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nde bu sözünde şöyle görüyoruz ki inne aslahat devle ba'de sahabe. Sahabe döneminden sonra Efendimiz Aleyhisselam'ın kurmuş olduğu ve kendisinden sonraya bırakmış olduğu ashab-ı kiramın o en güzel asrı olan devletten sonra en sahih, en sağlam, en güzel devlet Devletül Osmaniye, Osmanlı Devleti'dir buyuruyor. Yani çok ilginçtir bu. De- dediğimiz gibi Ertuğrul Gazi'nin doğmasına henüz yirmi sene varken kullanılmış bir ifade. Fela inkirazat devlete, o devlet asla ve asla yıkılmaz ve sarsılmaz. Hatta zuhuri ve hatmil kıyame. Kıyamet alametlerinin ortaya çıkışı, kıyametin kopmasına kadar o devlete hiçbir sıkıntı, cerh söz konusu olmayacak şeklinde ifade ediyor. Hakikaten devletin temelleri o zamandan beri Evliyaullah'ın tabiri caizse dilinden diline aktarılmış ve bu şekilde günümüze kadar intikal etmiştir. Onun dışında Korkut Ata'nın da Kayı boyuyla alakalı söylemiş olduğu şu söz vardır ki ahir zamanda hanlık yine kayıya değer. Yani ahir zamanda bu han olma, devlet reisliği, devlet liderliği, devletin başını çekme hadisesi kayı boyuna nasip ola, ellerinden hiç kimesine almaya. Bu söz hakikaten çok önemlidir ki kayıların o dönemde dahi ne kadar prestijli, ne kadar önemli bir soy olduğunu burada ifade etmiş oluyorlar. Onun dışında Devlet Aliye'nin kuruluşu noktasında bir takım ulemanın dokunuşları da vardır. Bir takım Evliyaullah'ın dokunuşları da vardır. Bunların en güzel örneklerinden biri Osman Gazi Hazretleri zaman zamanı kovalıyor ve bir rapor verme vesilesiyle Konya Sarayı'na gidiyor. O sıralar Konya Sarayı'nda Sultan Alaaddin etrafındakilerle beraber bir e, meclis tertip etmiş ve bir zatı kendisine manevi hoca ihdas etmiş. Dolayısıyla bu manevi hoca ihdas etmiş olduğu zatı ön plana çıkartıp insanlara tanıtmak istemesi vesilesiyle bir yemek tertip ediyor. Osman Gazi Hazretleri işte bu yemeğin düzenlendiği zamanda o meclise katılınca, yani saraya gidince bu arada içeride odada yaşanan bir hadise dikkatleri celbediyor. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri. Evliyaullah arasında ve ulema arasında bir takım fazilet durumları vardır. Evliyaullah birbirini tanır. Alimler de keza birbirini tanır. İlim mertebesi en yüce mertebedir. Hatırlayın. Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şerifinde rutbetül ilmi e'ler rutebi. İlim rutbesi rutbelerin en üstünüdür buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Dolayısıyla bir alim zat meclise davet edildiği zaman gelmiş olduğu o mecliste kendi makamının ayrılması gereken yeri bilir. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri de içeri girdiği zaman padişahın bizatihi sağ tarafında, yani en yüce mertebe olan mertebede kendisine yer verilmemesi ilme olan bir hakaret olarak addediliyor. Kendisinde bulunan ilme bir hakaret addediliyor. O padişahın huzur hocası olarak yeniden ihdas edilen o zat tanıtılırken aslında padişaha layık olan biri olmadığını bizatihi tespit ederek bunun farkındalığını meydana getirmek için meclisten ayrılıyor Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri. İşte bu sırada Konya Sarayı'na girmeye çalışan Osman Gazi Hazretleri ile beraber orada karşılaşan Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri Osman Gazi'yi görünce bakıyor ki o genç, o delikanlı bir alimin karşısında edeple, hürmetle önünü ilikleyip duruyor. Diyor ki bu delikanlı kendisinde bir huy, bir ahlak ve bir tavır var. Yani bu başka bir insan ve yanına doğru yönelip kimlerdensin efendi diye soruyor. Osman Gazi Hazretleri Kayı aşiretinden olduğunu, Ertuğrul Gazi'nin oğlu Osman olduğunu ve üç aylık rapor vesilesiyle oraya geldiğini ifade ediyor Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerine. İşte buna mukabilen Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri evladım benimle gelesin diyor kendisine. Kendisi efendim sultanla görüşmem lazım, baba sözüdür, ata sözüdür, onunla görüşmeden geri dönemem veya başka bir işle meşgul olamam dediyse de Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri evladım Sultan Alaaddin şu an bir meclis üzerinedir. O meclis kurulduğu halde seni karşılama selahiyeti söz konusu değil. Yani içeride bir meclisi var, bir davet vermiş. Bu davet esnasında böylesi bir siyasi görüşme yapması söz konusu değil. Seni bekletecekler burada. O yüzden geleceğin zamanı ben Allah'ın izniyle sana daha doğru bir şekilde tayin edebilirim. Şimdi benimle gelesin şeklinde onu tekkeye, Konya Mevlana tekkesine davet etmiştir. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin peşi sıra giden Osman Gazi bizatihi Hatma Hace halkasına katılmış ve oraya oturduktan sonra Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin hemen sağ tarafına bir post serilmesini emretmiş Mevlana Hazretleri ve oraya Osman Gazi'yi buyur etmiştir. Osman Gazi Hazretleri tariflerde bir takım tarih eserlerinde aynen şu ifadeler geçiyor ki sırtına cübbe, aba geçirildi, kafasına da Mevlevi sikkesi koyuldu. Mevlevi takkesi uzun keçeden olur bilirsiniz onları. Ondan koyuldu ve meclise oturdu Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin sağına. Fakat hiçbir şey bilmediği için onlardan direktif bekliyor ne yapması gerektiği hususunda. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri dizine dokundu diyor. Evladım Fatiha okumaya başla buyurdu ona. O da gözlerini kapattı, derhal Fatiha-i Şerife'den okumaya başladı. Dur diyene kadar da durmadı diyor, ta ki ikinci defa tekrar dizine vurana kadar. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri ikinci defa dokunup durasın evladım dediğinde kaç defa okudun? Dokuz Fatiha buyurdu. Dokuz tane Fatiha okumuş o zaman zarfı içerisinde. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri buyurdular ki o halde dokuz tane de ben okuyayım. Dokuz tane de kendisi okuması hasebiyle on sekiz Fatiha o mecliste okunmuş oldu. O hatmi hacede on sekiz Fatiha okunmuş oldu. on sekiz sayısı Mevleviler meşrebince önemli bir sayıya haizdir. Çünkü Mesnevi'nin dibacesi dahi on sekizdir. Bu tip eserler Allahü Teala'nın ilhamı vesilesiyle yazılmış eserlerdir. Dolayısıyla burada geçen sayılar dahi öneme haizdir. İşte bu dibacede geçen on sekiz beyit mukabilince on sekiz Fatiha okunmuş olup on sekiz, on sekiz daha otuz altıdır soyundan otuz altı adil hükümdar gele. Herkes şahit olsun ki bu saltanatı Aliye'yi Ali Selçuk'tan aldım, Ali Osman'a verdim. Allah hayırlı mübarek etsin buyurmuştur Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri. İşte bu hadiseden sonra onun da işaretiyle beraber aynı Mevlana gibi birçok alimin, birçok meşayihin, birçok zatın da işaretiyle beraber Osmanlı'nın nasıl bir devlet ve nasıl bir toplum olacağı bu şekilde insanlara beyan edilmeye çalışılmıştı. Hakikaten beklenen yüzyıllar gelmeye başlamış. Sanki bu zatların gözünde Kanuni'nin Mohaç seferinden tutun Fatih'in İstanbul önlerindeki o cengaverliğine kadar. Oradan Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri'nin Mercidabık Ridaniye önlerinde yapmış olduğu savaşlar sanki gözler önüne serilmiş ve tüm bir İslam coğrafyasının, tüm bir dünyanın adaletiyle, Osmanlı'nın adaletiyle Osmanlı'nın bağrında, bünyesinde toplandığı sanki görülmüş ve insanlara bildirilmişti. Osman Gazi Hazretleri bin iki yüz elli sekiz senesinde Bilecik'in Söğüt kazasında dünyaya geldi. Babasının malumunuz üzere e, zorlu yolculuğu vesilesiyle Maveraünnehir taraflarından buraya hicret etmesiyle, batıya doğru hicret etmesiyle beraber kavmi Kayıboyu aşireti Söğüt dolaylarına kadar hicret etmiş. Sakarya'nın alt havzası dediğimiz bölgeye yerleşmişlerdi. Kışları Söğüt'te, yazları ise Domaniç bölgesinde geçirmekle beraber bu şekilde hayatlarını idame ettirmeye çalışan bir kavimdi kendileri. Bu kavmin içerisinde Söğüt'te bin iki yüz elli sekiz yılında Söğüt'te doğması hasebiyle de kış mevsimine, kış mevsimlerinden birine denk gelen doğumuyla beraber doğum tarihi net olarak bilinmese de Söğüt'te doğması hasebiyle bu kanıya varabiliyor birçok tarihçi. Lakabı Fahruddin'dir. Dinin e, övüncü manasına geliyor. Bunu gazalarıyla ve cenkleriyle elde etmiştir Osman Gazi Hazretleri. Hakikaten çok önemli bir zattır. Okuma yazma noktasında okumayı bilir fakat yazmayı bilmezdi Osman Gazi Hazretleri. Yani bu noktada ciddi eğitim alamamış. Bu eğitimi daha çok kardeşi Savcı Bey Saruyatu'ya devretmiştir. Savcı Bey devletin bütün dış işleriyle alakadar olur, yazışmaları kontrol eder ve bu noktada bütün intizamı kendisi sağlardı. Osman Gazi ise babasının açmış olduğu bu yolda akınlarda, cenklerde koşturur halde bu devlete yardım ve inayette bulunurdu. Yazma bilmediğiyle alakalı birçok dediğimiz gibi vesika bulunmakta fakat hatırlayın Şeyh Edebali Hazretleri'nin dergahına vardığı zaman sık sık giderdi kendisini ziyarete. Eskişehir İtburnu mevkiinde bulunan dergahına gider ve orada feyzinden, füyüzatından Sohbetinden istifade ederdi. Osmanlı'nın kuruluşundan itibaren ulemaya, alime kıymet ve hürmet bambaşkadır. Zaten daha önceki programlarda özellikle Ertuğrul Gazi Hazretleri'ni sizlerle paylaşmış olduğumuz programda orada vasiyetinde, hatta Hayme Ana'nın oğluna vasiyetinde dahi ne kadar alime kıymet verilmesi gerektiğini sizlerle paylaşmıştık. İşte bu minval üzere yetiştirilen Osman Gazi Hazretleri sık sık Şeyh Edebali Hazretleri'nin dergahına gidiyor ve orada kendisinin istirahati için tahsis edilmiş olan odaya girdiğinde duvarda asılı olan Kur'an-ı Kerim Azimuşşan'ı gördükten sonra o odada istirahat edemiyor, yatamıyor, ayaklarını uzatamıyor ve oturduğu yerde iki dizüstü edeple beraber sabaha kadar beklemiş bulunmakta. Hatta orada bir geçkinlik geliyor kendisine de bir rüya görüyordu hatırlarsanız. O rüyasında şeyhinin koynundan çıkan bir ay kendi koynuna giriyor ve kendi koynunda bir dolunay haline aldıktan sonra oradan büyükçe bir çınarın yükseldiğini ve o çınarın yedi kıta üzerine kök saldığını, dallarının dünyayı komple gölge altına aldığını görüyordu. Ve daha sonra uyanacaktı Osman Gazi Hazretleri. Rüyasını şeyhine söyledikten sonra evladım sana müjde olsun ki soyuna bir devlet nasip olacak senin önderliğinde. Bunlar dünyayı adaletiyle beraber kucaklayacak, kuşatacak ve mazlumların sığınağı haline gelecek. Benim koynumdan çıkan nur ise kızım Bala Hatun'un da seninle evlenmesidir, sana nikahlanmasıdır. Sizden olan soy vesilesiyle böyle bir devlet nasip olacak şeklinde bu rüyayı e, bizatihi açıklaması söz konusudur. Hatta bunu o dönem şairlerinden, tarihçilerinden bir kısmı şu şekilde şiirlendirmiştir ki Şeyh Edebali Osman Gazi'nin rüyasını şu şekilde tabir buyurmuştur. Hidayet menzili nimet senindir. Ezeli ta ebed devlet senindir. Dualar nesline erden senindir. Döşene sofralar davet senindir. Nesep ve nesil ile burhan senindir. Cihanda olan devran senindir. Ki insü cinne hem ferman senindir. Rüyasını bizatihi Şeyh Edebali Hazretleri tabir etmiş. Osman Gazi Hazretleri'nin hem insü cinne hem efkar umumiyesinde bulunan bütün mazlumları kucaklayacak bir devlet sahibi olacağını bu rüyasıyla beraber kendisine tefsir etmiştir. Osman Gazi Hazretleri daha sonra Şeyh Edebali Hazretleri'nin kızı Bala Hatun'la görüşmüştür. Aslında bunların evliliği de çok ilginçtir. Önce istiyor kendisinden fakat şu an vakti değil evladım dedikten sonra Eskişehir Bey'inin kızı onu aracı yaparak gönderiyor sonra tekrar ikinci istemesi vesilesiyle. Fakat Eskişehir Bey'inin kızı bizatihi oraya gittikten sonra Bala Hatun'u görüp kendisine istemesi suretiyle Şeyh Edebali Hazretleri'nin cevabı kat'i suretle hayır, imkansız olmaz böyle bir şey demesi hasebiyle oradan hicret etme kararı alıyor. İşte Osman Gazi Hazretleri'nin de Şeyh Edebali Hazretleri ile daha çok tanışması ve ülfet ve muhabbetle beraber bir araya gelmesi bu kabilden devam etmekte. Bundan sonra Şeyh Edebali'nin hicreti vesilesiyle Bilecik'e yerleşme kararı almıştır. Dediğimiz gibi Osman Gazi Hazretleri gazadan gazaya koşan, ömrünü ilahi kelimetullah için harcayan zatlardan bir tanesidir. Hatta Osman Gazi Hazretleri babasından devralmış olduğu bu beylik sancağını daha ileri taşımaya yönelik siyaset malumunuz oradaki beyliklerle iyi anlaşmaya yönelik. Fakat ilk olarak İnegöl Tekfuru Aya Nikola ile beraber Ermeni Bendi Savaşı yapılmış oldu. Bu aralarında geçen ilk savaş olarak geçiyor. Ermeni Bendi Savaşı bin iki yüz seksen beş yılında yaptırılmış olup aslında Osman Gazi Hazretleri'ne bir baskın neticesinde oluşmuş bir şeydir. Yani o Ermeni bendi dedikleri noktada bir pusu kurulmuş ve ani baskın yaptırılmıştır. Buna rağmen Osman Gazi Hazretleri karşı tarafı geri püskürtmüş. Fakat burada Bay Hoca, yani Ertuğrul Gazi'nin yeğeni, Ertuğrul Gazi'nin kardeşi Savcı Bey'in oğlu Bay Hoca şehit düşmüştür. İşte bununla beraber Ertuğrul Gazi Hazretleri artık İnegöl Tekfuru'yla olan bu münasebetlerini bir düşmanlık seviyesine taşımak zorunda kalmıştır. Çünkü artık araya kan da girmiştir. Dolayısıyla Osman Gazi Hazretleri hakikaten çok cömert, iyi niyetli bir zat olmasının yanı sıra bunlarla savaşmak zorunda kalmıştır. bin iki yüz seksen altı yılında bir sene sonra Kulacahisar'ı fethetmiş. Kulacahisar'ı bir üs haline getirmiş. Bununla beraber bin iki yüz seksen yedi yılında ise İkizce Savaşı İnegöl ve Karacahisar tekfurlarına karşı yaptırılmıştır. Bu İkizce Savaşı da ilk defa Bizans kuvvetlerini yenilgiye uğratmış olduğu savaştır. İşte bununla beraber ününe ün katmıştır Osman Gazi. Artık korkulan güç haline gelmekle beraber bir şekilde Osman Gazi'yi ortadan kaldırmayı hedeflemiş ve planlamıştır tekfurluklar. Tekfurluk dediğimiz nokta şehir devletçikleridir esasen. Yani bir takım şehir devletçikleri. Bunların başlarında yöneten insanlar, kaymakam seviyesindeki insanlar tekfurluk olarak adlandırılıyordu o dönemlerde. Bunlardan Mihal Gazi, Harmankaya tekfurdur kendisi. Mihal Gazi ise Osman Gazi Hazretleri ile beraber ciddi bir dostluk münasebetine girişmiş ve kendisine oğlunun düğününe dahi sadece davetiye alması suretiyle, yani davetiye göndermişler. Bu davetiyenin şerefine bir sürü koyun kendisine hediye etmişti gelen elçiyle beraber. O arada tekfurluklarla beraber bulunan Mihal Gazi, efendim davetiyenizi ilettik. Davetiye ile beraber bu sürüyü size armağan etti. Düğünde bunları kesip ikram edersiniz diye. Fakat selamını da söyledi. Bu size düğün hediyem değildir. Davetiyeyi aldım diyedir bu hediye. Beni davet etme bahtiyarlığında bulunduğunuz içindir bu ihsanım. Düğüne sandık sandık hediyelerle tekrar geleceğim gibi bir kadir şinaslık karşısında tekfurluklar biraz da açıkçası kıskançlıklarını gizleyememişler. Osman Gazi'ye bu denli de nefretlerini arttırmışlardır. bin iki yüz seksen sekiz ve bin iki yüz doksan bir yıllarında Karacahisar Bilecik'te bu vesileyle bin iki yüz doksan dokuzda fethedilmiştir. Bilecik'in fethi hakikaten çok manidardır. Yine bir düğün sahnesi vesilesiyle oluyor. Bilecik Kalesi önünde dediğimiz gibi Bilecik Tekfuru diğer tekfurluklarla anlaşarak diyorlar ki bu Osman Gazi'yi bir şekilde ortadan kaldırmalıyız. Bunu savaşarak yapamıyoruz çünkü akıncı bir toplum. Onlara karşı mukavemetimiz, kuvvetimiz zayıf kalıyor, güçsüz kalıyor. Bizi yenecekler her türlü. Dolayısıyla bunu bir hileyle yenmemiz lazım. Bunu da yapmamızın en güzel yönü düğündür. Düğün davetiyesi yollayalım diyor kendisine. Düğüne mecbur kılıçsız, silahsız gelecekler. Orada da derdest eder, hemen öldürür, ortadan kaldırırız. Bu şekilde büyümeye yüz tutmuş bir tehlikeyi de ortadan kaldırmış oluruz. Bu ortamda bulunmuş olan, bu mecliste bulunmuş olan Mihal Gazi, Osman Gazi Hazretlerine kendisine bir tuzak kurulduğunu önceden haber vermesiyle beraber Osman Gazi Hazretleri bir tertip hazırlıyordu. İşte bu tertip gereğince Osman Gazi Hazretlerinin hazırlamış olduğu bu tertip gereğince Bilecik Tekfur'una bir teklif gönderilecek. Bu teklif gereğince düğün tarihini yaylaya çıkma döneminde yapmalarını rica edecek. Zaten Bilecik'e bırakıyordu Osman Gazi mallarını. Hatta anlaşmaları vardı Bilecik Tekfuru'yla beraber. Mallarını bizatihi Bilecik Kalesi'ne kadınlarla beraber teslim ediyorlardı. Erkeklerin gelmesinden korkuyorlardı bu bağlamda.
Hanımefendiler malları teslim ediyor. Daha sonra o mallar teslim edildikten sonra dediğimiz gibi düğüne katılıp oradan yaylaya çıkarız haberiyle beraber kendisine ricada bulunuyordu. Bilecik Tekfuru ise bunu büyük bir memnuniyetle kabul edecek. Çünkü birincisi hanımlar ele geçirilmiş olacaktı, esir alınacaktı. İkincisi Ertuğrul Gazi'nin yaylaya çıktığı zaman da kışlık bırakmış olduğu bütün mallar yine e, Bilecik Kalesi'ne e, verilmiş olacak, devredilmiş olacak. Bunlar da ele geçirilmiş olacaktı. Onun dışında e, çok az birliğiyle beraber silahsız bir şekilde e, düğüne, alana gelen Osman Gazi e, derhal derdest edilebilecek, kolayca alt edilecekti. Fakat e, Osman Gazi Hazretleri'nin bir planı daha vardır ki düğüne kırk kadar fıçı ile beraber e, hediye sandıkları suretiyle gizlenmiş askerler götürecek ve bu şekilde Bilecik'in fethi sağlanmış olacaktı. Osman Gazi'nin işaretiyle beraber kırk kadar cengaver yiğit e, düğün alanını tabiri caizse savaş alanına çevirmiş. E, bu arada Bilecik Tekfur'u ve Yarhisar Tekfur'u öldürülmüş. Yarhisar Tekfur'un kızı Holafira ise e, oğlu Orhan Gazi ile nikahlanmış ve evlendirilmiştir. Bu da Efendimiz Aleyhisselam'ın bir sünneti icabı iledir, sünneti vesilesiyledir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam karşı tarafın soylularını soylularınızla evlendirin e, hitabıyla, hadis-i şerifiyle e, bağdaştırılmakta. Bu bağlamda da önemli. Bilecik'in fethi de bu şekilde meydana gelmiş olacaktı. Osman Gazi Hazretleri daha sonra Bilecik'in fethi neticesinde daha da ilerleyecek ve özellikle İznik ve Bursa'nın fethiyle özel alakadar olacaktı. Bu iki şehir hakikaten çok önemliydi. Çünkü ticaret yollarının geçmiş olduğu yerler olması hasebiyle devleti devlet haline getirebilecek olan, hakikaten yeni kurulmuş olan bu düzeni artık profesyonelleştirecek olan bir ortama hazırlayacak yegane şehirlerdi bunlar. Bursa'nın fethiyle alakalı özellikle ilk kuşatma sırasındaki iki sene sürmüştür. İlk kuşatma sırasında bin üç yüz yirmi dört yılında oğlu Orhan'ı bizatihi yanına alarak karşı tarafta gümüşlü kümbeti göstermek vesilesiyle oğul burayı fethedesin, beni de şol gümüşlü kümbete defnedesin şeklindeki hitabı herkesce meşhurdur. İşte Osman Gazi'nin oğluna vermiş olduğu bu fetih emriyle beraber Osmanlı İmparatorluğu yaklaşık iki yüz üç yüz sene boyunca bu fütühata devam edecek, durmaksızın ilerlemeye devam edeceklerdi. İşte bununla beraber Osman Gazi Hazretleri bu hedefle defnedilmek istediği merkez kilisenin orasını işaret ederek hedefi belirlemiş fakat ömrü kifayet etmemiş. Her ne kadar bin üç yüz yirmi altı yılında Bursa fethedilmiş olsa da daha öncesinde Osman Gazi Hazretleri Bilecik Söğüt'te Hakk'a yürümüştür. Kendisinin vefatından altı ay önce kadar kayınpederi Şeyh Edebali Hazretleri'ni yüz yirmi yaşlarında toprağa defnetmiş, e, Hakk'a uğurlamış. Onun dışında bir ay sonra ise hanımı Bala Hatun'u Hakk'a uğurlamıştı. Osman Gazi Hazretleri bin üç yüz yirmi altı yılında, yani hanımının vefatından beş ay kadar sonra Bilecik'in Söğüt kazasında Hakk'a yürümüş ve vefat etmişti. Bununla beraber Osman Gazi Hazretleri ilk etapta Bilecik Söğüt'te babası Ertuğrul Gazi'nin hemen sağ cenahına defnedilmiş, oraya gömülmüş. Fakat vasiyeti üzerine Bursa'nın düşmesiyle iki yıl sonra oradan tekrar nakledilerek Bursa'da bugün Tophane sırtlarında bulunmuş olan Gümüşlü Kümbet eski ismiyle, orada bulunan bir kilisenin ismiydi orası. İşte oraya Osman Gazi Hazretleri'nin cenazesi de nakledilmiş. Bugün oradaki istirahatgahında yatmaktadır. Şu anki türbesini ise Sultan Abdülaziz Han Hazretleri bizatihi kendisi yaptırmıştır. Osman Gazi Hazretleri e, ortaya yakın uzun boylu, E, yassı bağırlı, geniş göğüslü ve zarif boyunlu bir zattı e, yapısı itibariyle. Onun dışında e, ayaktayken kolları dizine ulaşır şekilde kolları uzunca olduğu ifade ediliyor. Güzel yüzlü ve yuvarlak açık yüzlü olması, koç burunlu ve yuvarlak seyrek sakallı olduğu, bıyıkları aynı o dönem yiğitleri gibi aşağı doğru uzar şekilde olduğu ifade ediliyor. Kaşları, bıyıkları ve sakalları siyahın en koyu tonu olduğu ifade edilmekle beraber kendisine bu haseple zaten Kara Osman lakabı da takılmış oluyor. İri dişli ve kaba sesli olan, sanki konuştuğunda bir aslan kükremesi gibi bir eda ile konuştuğunu ifade etmekteler. Kıyafetine özellikle özen gösteren ve bir takım mücevheratın süslemesiyle giyindiğini, bu şekilde devletin izzeti ve ihtişamını ön plana çıkarmış olduğu kaynaklarda mevcut. Onun dışında dediğimiz gibi tüm özellikleri bir takım minyatürlerde ifade etmiş olduğunu görebiliyoruz. Bu bilgiler ise Kıyafetül İnsaniye fi Şemailil Osmaniye isimli eserden nakille bu şekilde olduğu, yani görünüşünün bu şekilde olduğu bizlere ifade ediliyor. Rabbim hepsinden razı olsun, şefaatlerine nail eylesin diyoruz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.